Fast Futbol'dan herkese merhabalar. Transfer gündemini Turan'la konuşmaya devam ediyoruz. Sağ olsun Turan kardeşim bizim için araştırıyor, soruşturuyor, bilgileri bize veriyor. Turan hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese selamlar, saygılar.
Transfer gündemi tabii sürekli hareketli, dinamik bir süreç. Bizim takımın, Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan transferlerini zaten konuşuyoruz sürekli videolarda. Eksik olan mevkileri falan. Şimdi tabii iki tane flash gelişme var.
Evet.
Öncelikle biz tabii sürekli santrafor eksiğinden konuşuyorduk. Yani ne tür bir santrafora ihtiyacımız var bunu konuşuyorduk. Şimdi Boupendza'yı daha önce konuştuk ama onun için bir flash bir gelişme var Boupendza ile alakalı. Şimdi önceki videoda Tiquinho'yu konuştuk. Çok farklı bir santrafor. Boupendza kanat forvet gibi. Öncelikle Turan şunu sormak istiyorum.
Evet.
Tipik santrafor dediğimiz Tiquinho tarzı mı yoksa kanat forvet Boupendza mı? Ve eğer Boupendza için bir gelişme varsa, bir girişimde bulunduysak demek ki kanat forvet alacağız gibi görünüyor. Ne dersin?
Yani şimdi şöyle açıklamak lazım aslında. Ya Fenerbahçe'nin mesela eğer üçlü, bana göre eğer üçlü oynayacaksa 3-4-3 oynadı diyelim. İleriki üçlünün bir tanesinin kanat forvet özellikli bir adam olması lazım. Yani şimdi mesela hem Mesut hem İrfan oynuyor. İki tane oyun kurucu kanat. Bu sefer ne oluyor? Bekler çıktığı zaman tabii bizim orijin bekimiz olmadığı için bu oyunu tam olarak göremedik. Ama normalde orijin bekimiz olsa bekler çizgi hizasında ileri çıkar. Oradaki 3-4-3'ün ileri üçlüsünün iki oyuncusu, yani santrafor hariç iki oyuncusu ceza sahası içine girer ve bitiricilik özelliği yüksek, doğru pozisyon alabilen, gol koşuları yapabilen oyuncular olur. Şimdi Mesut da İrfan ikisi falan oynadığı zaman veya İrfan Pelkas falan değil. Bunlar hep 10 numara orijinli oyuncular. Dolayısıyla o koşuları yapabilecek, son vuruşu, bitiriciliği yüksek, o özellikli oyuncular değiller. Hazırlayan adamlar. Dolayısıyla üçlü oynadığın zaman senin kanat forvete ihtiyacın var. Üçlü oynayacağın zaman değil. Dörtlü oynayacağın zaman da pivot santraforunun sırtı dönük oynayabilecek oyuncu olması lazım. Yani Tiquinho gibi diyeyim. Daha böyle hava toplarında da iyi, sırtı dönük de oynayan, savunma arkası koşuları da atabilecek. Yani aslında ikisine de ihtiyacımız var. Kanat forvet rolüne de ihtiyacımız var. Sol kanat forvet veya sağ kanat forvete örnek veriyorum. Boupendza'yı atarsın. O sana beklerinin iyi olduğunu varsayarsak bekler ileri çıktığında orada sana ikinci bir gol silahı santraforla birlikte. Üçüncü bir gol silahı olarak içeri girer. Dolayısıyla bizim de skor bulma ihtimalimizi kolaylaştırır.
O yüzden santrafor pozisyonu için, yani en uç seviyedeki pozisyon için bence pivot özellikli bir adam lazım. Ama Boupendza'nın ben açıkçası çok santrafora alternatif, daha çok kanat olarak düşünüleceğini tahmin ediyorum diyeyim. Daha çok kanat forvet gibi düşünülecek bence. Çünkü santraforla ilgili elimizde ona benzer oyuncular var. Yani Valencia tipinde bir adam olur santraforda olursa Boupendza. Ama Boupendza'nın kanat forvette şeyi de iyi çünkü. Yani tekniği de iyi Boupendza'nın. Top tekniği, çalım adam geçebilme yeteneği de var. Şutları da bence ortalamanın üstünde. Yani sol ayağını gayet iyi kullanıyor. Dolayısıyla kanat forvet için çok uygun bir profil. Yani bence ben öyle düşünüyorum. Bence santrafor için pivot lazım bize. Sırtı dönük oynayabilen. Çünkü bizim ligimizde tamamen iki oyuncu birden, iki stoper birden o adama baskı yapıyor. Çok bir alan bulamıyor kendine. Onun için güçlü bir alan olması lazım ki burada biraz daha demarke kalabilsin, omuz omuza da yıkılmasın, top senin oyunu ileriye taşımana, senin oralara gelebilmene, nefes almana imkan sağlasın. O yüzden böyle profiller hep iş yapıyor. Dikkat ettiysen Vedat Muriç'tir, işte Mario Gomez'dir son yıllara bakarsan. Yani bizim efsane, benim çok beğendiğim Mamadou Niang'tır. O mesela çok iyi bir sırtı dönük oynayan oyuncuydu ve aynı zamanda dikine de gidebiliyordu. Yani bu tarz oyuncular çok ön plana çıkıyor ligimizde. Doğal olarak da ben Tiquinho profili bir adam diyorum. Bence benim düşüncem bu. Mesela sen olsan daha böyle pırpır Valencia savunma arkası koştu yapan işte fırsatçı golcü gibi mi, yoksa işte Seferovic gibi ya işte 1.90 Mario Gomez gibi işte Mitrovic gibi, yani biraz hantal ama bütün golcülük meziyetlerini taşıyan, sırtı dönük yıkılmayan, düşmeyen bir adam.
Turan, dediklerin çok doğru. Şimdi kanat forveti anlattın, bir de santraforu anlattın. Yani bu kesinlikle katılıyorum. Bir taraftar olarak biz hepsini isteriz. Yani o da olsun, o da olsun ama şimdi şöyle bir şey var.
Aynen.
Kanat forveti tek santrafor olarak oynattığımız zaman olmuyor. Bu çok belli senin dediğin gibi. Mesela Beşiktaş'ta Larin örneği. Adam kanat forvet oynadı. Gol kralı oluyordu. Tek forvet oynatıyorsun.
Aynen.
Olmuyor. Çünkü adamın özelliği bu değil. Yani o yüzden senin o nokta santraforla kanat forvet arasında çok büyük fark var. Mesela şey çok iyi olmaz mıydı? Yani santrafor tek forvet olarak nokta santrafor olarak Tiquinho, kanat forvet Boupendza mesela harika olur.
Mesela.
Turan, şunu sormak istiyorum ben de sana. Şimdi Başkan yönetim şunu mu istiyor? Yani Tiquinho mu Boupendza mı? İkisinden birini alalım mı? Yoksa nokta santrafor alalım bir de kanat forvet alalım mı diyor. Yani çünkü senin dediğin gibi. Yani o başka, o başka.
%100 yani benim duyduklarımdan öngörüm, ben ikisini de alacaklarını düşünüyorum. Yani bir santrafor, net bir santrafor. Yani forvetle santrafor ayrımını çoğu taraftarımız bilmiyor maalesef. Forvet başka bir şey, santrafor bambaşka bir şey. Santrafor en uçtaki adamdır. Daha golcülük o bölgede gezer. Geriye gelmez çok fazla. Ama forvet, kanat forvet olabilir, forvet arkası ikinci forvet olabilir, yardımcı forvet. Bizdeki Berisha gibi mesela, Valencia gibi. Bu adamlar forvettir. Santrafor değil. Dolayısıyla net bir santrafor almak istiyorlar. Bir de kanat forvet almak istiyorlar. Çünkü işte hep bahsettiğimiz gibi Fenerbahçe'nin orijin kanadı yok. Fenerbahçe'nin bir tane Osayi Samuel vardı. O da Allah razı olsun. Onun da futbol aklı, karar verme mekanizması sıkıntılıydı. Allah razı olsun Vitor Hoca ona bir dokundu da çocuğu bir iyi bir kanat bek olacak. Belki de bek olacak. Hani onun dışında bizim kanadımız yok. Sayalım. Pelkas, Valencia, Mesut, İrfan. Bunun dışında kimseyi zaten çok sayamıyoruz. Burak Kapacak zaten oynamıyor. Hani kanat da adam Bursa'da. Zaten Ferdi var. Beke evrildi. Belki 8 numarada deneyecek iyi bir ben mesela Löw veya Jorge Jesus o seviye bir adam gelirse ben Ferdi'yi 8 numarada da deneyeceğini düşünüyorum orta sahada. Yani özetle kanat oyuncumuz yok. Orijinal bir kanat oyuncumuz yok. O yüzden hem kanat hem santrafor alacaklar bence.
Şimdi dediğim gibi biz taraftar olarak hepsini isteriz ama bir de şöyle bir şey var Turan. Yani oynatılmadığı zaman oyuncular çok büyük sıkıntı oluyor. Şimdi mesela biz hep şunu düşünüyoruz. Yani normal olarak Boupendza gelsin, bir de Tiquinho gelsin falan. Tamam gelsin. Ben de çok isterim. Ama peki şimdi oradaki oyuncuları saydım. Ben tekrar saymayayım. Tiquinho ve Boupendza'yı aldığımızı farz edelim. Kimler gidecek ya da gitmeli mi ya da ne düşünüyorlar? Yani sanki en azından biri gitmeli diye düşünüyorum. Mesela Valencia veya Berisha, Rossi'yi mi elden çıkarmak istiyorlar? Yani planları ne sence?
Bir de Rossi var. Bak Rossi'yi de saymadık. Rossi de mesela forvet. Yani yardımcı forvet.
Evet.
İkinci bir forvet gibiydi Amerika'da.
Evet.
İşte Carlos Vela'nın arkasındaki fırsatçı golcü gibiydi. Şimdi bence eğer şimdi Boupendza'yı da alırlarsa, Tiquinho'yu da alırlarsa varsayıyorum şu an. Bu şu demek olur. Rossi'nin opsiyonunu kullanmayacaklar demek olur. Çünkü hem Rossi'yi ekstra alıp hem işte Boupendza elde oyuncularında var.
Pelkas gitme ihtimali var. Mesela Pelkas da gidecek anlamına gelebilir bu. Yani Boupendza örnek veriyorum ya veya X bir kanat forvet aldık. Pelkas'ın da gideceği anlamına gelir bu. Çünkü bu kadar 10 numara fazla bir takıma. Yani İrfan'dır, işte Mesut'tur. Bunlar hep oyun kurucu roldeki adamlar Pelkas. Bir tanesinin gidip onun yerine kanat forvet gelmesi kadro planlamasına bir tık doğru bir iş yaptığımız anlamına gelir. Biraz orayı düzeltmiş olur. Nitelik önemli. Yani birçok oyuncu var ama nitelikli aradığımız pozisyonları dolduracak oyuncular yok. Orta saha içinde 5 tane 6 tane adam var ama ihtiyacımız olan o işi yapabilecek adamlar yok. Sıkıntımız bu.
Kesinlikle Turan, %100 katılıyorum. Şimdi sen farklı nitelikte oyuncular alacaksın ki diyelim maç iyi gitmiyor. Yani bir futbolcuyu çıkaracaksın. Neden çıkarıyorsun? Verim alamıyorsun ve etkili olamıyor diyelim. Sen öyle bir profil koyman lazım ki hücumda özellikle savunma oyuncusu bir stoper çıkarıp stoper alırsın. Tamam. Kalite hani düşebilir, çıkabilir. O başka bir şey.
Aynen.
Ama etkili olmak için işte nokta santraforun olacak, kanat forvetin olacak. Bir de oyun kurucu mesela kanadın olacak. Şimdi nereye bağlayacağım? Beni çok heyecanlandırdı bu haber. Ben Kasımpaşa'da oynadığı zaman da çok istiyordum. Konuşuluyordu falan ama tabii Premier Ligi takımı araya girince senin şansın kalmıyor. Trezeguet ben çok beğeniyorum. Trezeguet için ne istiyor Aston Villa? Yani ayrılmak istediğini biliyoruz Trezeguet'in.
Evet, evet.
Ayrılırsa biz alabilir miyiz diyeyim.
Yani şimdi son olarak şunu söyleyeyim Boupendza ile ilgili. Menajerler, temsilciler baya baya hepsi öneriyor.
Hı hı.
Araya başka temsilciler girmiş. Bunun açıklaması şudur, alt metni. Boupendza ayrılmak istiyor ve çok büyük ihtimalle ayrılacak. Ve görüşmelerin ne seviyede olacağını göreceğiz. Ben anlaşmaya yani Fenerbahçe ısrarcı olursa şartlarda anlaşabilir diye duydum. Duyduğumu söyleyeyim. Boupendza ihtimali olma ihtimali olan oyuncular içerisinde diyeyim Boupendza. Bu bilgiyi vereyim. Yani yana yana bir kulüplere önerme durumu var. Muhtemelen Boupendza ben gideceğim, ben kalmak istemiyorum diyor ki bu kadar hızlandı bu işler. Onu da paylaşayım. Senin heh,
Turan ben galiba Trezeguet'i daha çok istiyorum herhalde. Direkt Trezeguet konusuna girdim Boupendza'da.
aynen.
Ama hakikaten yani mesela şimdi Turan niye aslında biliyor musun?
Aynen.
Ya tamam farklı adamlar. Valencia'da farklı, Boupendza'da farklı ama hani Boupendza ile Valencia'da biraz yan yana koyuyorum galiba.
Aynen.
Trezeguet daha farklı geliyor. O yüzden galiba daha çok heyecanlandırıyor beni.
Ya Trezeguet işte tam ihtiyacımız olan kanat forvet. Yani Boupendza mesela daha sonradan kanat forvete evrilmiş bir adam ve oraya da daha yatkın bir adam. Ama Trezeguet yıllardır kanat forvet oynayan bir adam ve böyle gelmiş böyle giden bir adam. Şimdi sol kanatta aslında tam bizim ihtiyacımız olan, yani mesela şimdi İrfan var, Mesut var. İkisi de sağ tarafa daha yatkın çünkü sol ayaklılar, oyun kurucu rolündeler. Aynı şekilde ters tarafa da sol kanada sağ ayaklı dikine gidebilen orijinal bir kanat forvet Trezeguet attığın zaman işte o zaman işin rengi değişiyor. Çünkü Trezeguet senin orada bekin önünü açar, içeri girer, bekin önünü açar, sol bekin önünü açar. Ceza sahasına çektiğinde şut çeker, şutları iyidir, vurur. Onun dışında Mesut'a pas verip ceza sahası içine koşu atar. Yani sürekli bir hareketlilik sağlayabilir orada. Topu aldığında dikine gitmeye yıllardır pratiğini yapmış bir adam. Pelkas mesela bunu Erol Bulut döneminde yaptı. Başarılı da oldu. Ama Pelkas orijini bu değil. O yüzden tökezliyor. Dikkat et, topu aldığında falan hep böyle oyun kuruculuğuna üstleniyor. Halbuki orada dikine gitmesi lazım. Mesela ortaya doğru gidiyor. İşte örnek veriyorum, Mesut'a tekrar pas atıyor. Tekrar alıyor, işte sola atıyor falan. Onun işi o değil. Onun Mesut'un işi o. Yani Pelkas dikine gitmesi lazım orada. Yarması lazım. Gitmiyor mesela. Trezeguet onu yıllardır yapan bir adam. Kasımpaşa'da çok iyiydi. Ama olmadı İngiltere'de. Yani bence ligimizde yine fazlasıyla katkı verir. Bizim lig standartlarında bu tarz bu profilde oyuncular her zaman iş yapıyor. Teknik kapasitesi de yüksek. Trezeguet'le ilgili detaylandırmak gerekirse oyuncu için 5 milyon euro istediklerini söyleyeyim. Bu sezon sadece 70 dakika forma giymiş. Forma şansı bulamıyor ve ayrılma ihtimali o yüzden çok yüksek. Zaten Aston Villa'da çok düşünmüyor kadroda ve muhtemelen uygun bir rakama 5'ten kapıyı açıyorlarsa o rakam 3-3,5 o civarında bir rakama bırakırlar. Çünkü kontratının bitmesine bir yılı var. Dolayısıyla kimse 5 milyon vermez. Şu an formsuz bir oyuncu için. 3 milyon, işte 3,5 milyon o civarda bir rakama bitebilir bu transfer eğer istekli, arzulu olursa. Şimdi biz ne taraftayız? Menajerlerin özellikle Trezeguet'in asıl menajerinin Fenerbahçe'ye önerdiği, Fenerbahçe'nin şu anki futbol aklı, yani şu anki Zeki Murat Köle, İsmail Kartal, maalesef yani şu an gündemimizde bunu konuşuyoruz. Şu an İsmail Kartal'a bu sunulacak. İsmail Kartal muhtemelen bir rapor verecek. Görüştüğümüz isimler, hocalara bu danışılacak. Kimlerle görüşüyorsak, Löw'dü, Jorge Jesus vesaire. Ona göre bir hareket yapılacak. Yani ben açıkçası hep konuşuyoruz işte kadro yapılanması falan.
Kanat forveti herhangi bir hocanın reddedeceğini düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi elimizde böyle bir adam yok. Ve bunu gerçekten böyle bir fırsat varsa bunu kullanmak mantıklı olandır. O yüzden çok reddedeceklerini düşünmüyorum. Sadece şartlar önemli. Aston Villa'nın ne isteyeceği, Trezeguet'in ne isteyeceği. Trezeguet oraya da iyi bir maaşla gitmiş. Dolayısıyla iyi bir kontratı var. Bunun ne isteyeceği, oyun kulübünün ne isteyeceği, bunları önümüzdeki süreçte göreceğiz. Ama ben dumanı gördüğüm için arkadaşlar size şimdiden bilgiyi veriyorum. Ya ateş olmayan yerden duman çıkmaz lafıyla araştırdığımda da bunun yalan olmadığını gördüğüm için bunları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Trezeguet ve Boupendza işi menajerlerin önerdiği, kulübün de sıcak baktığı, şartlarını soracağı, muhtemelen de pazarlık yapacağı iki isim. İkisi de kanat forvet. Buradan da zaten anlıyoruz aslında kanat forvet ihtiyacı. Sen çok güzel bir şey söyledin ki nitelik anlamında birbirinden farklı oyuncular veya aradığımız tipte oyuncular. Ben şunu onun altını şöyle doldurayım. Mesela bizimle ilgili örnek veriyorum. Sağ kanat. Tamam mı? 4-2-3-1 oynuyoruz ya. Sağ kanatta bir oyuncumuz var. Daha oyun kurucu rolde. Mesela aslında kim var? İrfan var. Okay. Çünkü ikisi de birbirine benzer oyuncular. Yani Mesut yokken sen İrfan'la aynı oyunu oynarsın. Aynı şekilde sol kanada bakıyorum. Sol kanatta kim var? Pelkas var. Pelkas kim? Oyun kurucu kanat. Onun yedeği kim var? En kötü ihtimal Valencia diyeyim. Veya Mesut. Valencia'ya attığın zaman Valencia kanat forvet uymaz. Patladım burada. Ve 10 numarada Mesut farklı profil, İrfan farklı profil. Kanat, oyun kurucu kanat için aynı benzer oyuncular ama 10 numara için benzer değil. Santrafor'a bakıyoruz. Serdar Dursun bambaşka bir adam. Berisha bambaşka bir adam. Dönüyorum orta saha ikilisine. Gustavo bambaşka bir adam. Sosa bambaşka bir adam. Crespo bambaşka bir adam. Dönüyorum onun yanındaki adama. Mert Hakan çok başka dinamizm katan ama oyun kurmaz zayıf bir adam. Zayt daha başka bir adam. Oyunu hızlandıran ama belli noktalarda dinamizm konusunda sıkıntıları olan, daha oyun kurucu rolde bir adam. 10 numaradan evrilen bir adam. Yani şu doğru yapılanma olan takımlarda şu olur. Aynı profilde oyuncular birbirini yedekler. Mesela Valencia olur. Trezeguet senin sol kanat oyuncunun arkasındaki de Valencia'da. İkisi de kanat forveti. Biri yokken sen aynı oyunu oynarsın. Dolayısıyla bunu sağlamamız lazım. Eminim ki iyi bir hoca gelirse de bunu sağlayacaktır. Böyle bir ek yapmış olayım. Yani bu konuda çok ciddi eksiklerimiz var. Nitelik yok. Oyuncularımız içinde çok doğru, çok iyi oyuncularımız da var. Kötü oyuncular değiller. Ama plan içerisinde birbirini yedekleyebilecek kadar benzer oyuncularımız yok. O yüzden de biri olmadığı zaman oyun böyle şey oluyor, dağılıyor. Aynı oyunu oynayamıyorsun. Oyun istikrarı çok önemlidir. Onu da yapamıyoruz maalesef.
Aynen öyle Turan. Yani söylediklerinin altına imzamı atıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Zaten senin şimdi transfer haberleri vermen zaten çok acayip bir şey. Ben bir taraftar olarak söylüyorum. Bu bilgiler çok önemli, çok değerli. Ben taraftarımızın adına sana çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Bunu da yani yayın yaptığımız için söylemiyorum.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Çünkü gerçekten çok önemli, çok değerli. Yani direkt olarak bilgiyi alıyor ve bilgiyi alıp da Turan bunu asla teyit etmeden anlatmıyor. Ben teşekkür etmek istedim sana taraftarımızın adına. Onun dışında da futbol aklı da olan bir adamsın.
Eyvallah.
Yani şimdi mesela anlatıyorsun ya Turan ve anlattığın bir resmen hani bir planlama yapılır ya.
Eyvallah.
Şu an yani senin anlattıkların hep bir planlama ürünü. Yani doğru planlama ürünü örneği aslında. Turan, eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben seninle birlikte yayın yaptığım için çok mutluyum kardeşim. En son bunu ekleyeyim. Bizi izleyenlere çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı okuyoruz. Elimizden geldiğince de okumaya devam edeceğiz. Desteğe devam. Beraberce burada Fenerbahçe için kaliteli içerikler sunmaya gayret ediyoruz.
Turan, ben de seninle birlikte yayın yaptığım için çok mutluyum kardeşim.
Eyvallah.
Bizi izleyen, destek veren, takip eden, güzel yorumlar yazan izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.